Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kafa Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Orçun. Bugün galerimi ifşalayacağım. Evet. Bugün arkadaşlar galerimi ifşalayacağım. Kendi telefonumda olan fotoğraflara bakacağız. Zaten benim galerimde çok bir şey yok. Bundan birkaç ay önce silmiştim hepsini. Evet. Ya şuraya ya da şuraya bir yere koyacağım. Ama büyük ihtimalle şuraya koyarım. Burası da güzel diyorum da darmadağın. Neyse. Evet. Ben şuradan bir dakika. Hemen şuradan kaydı açtım arkadaşlar. Bu benim 2016-2015'teki halim. Burada Mersin'de şeyde Carrefour'da denizaltı aracı vardı. Onun içine binmiştim. Böyle bir video izliyorduk orada. Girmek için cam atmıştım ya. Evet, burada Erciyes'e gitmiştik. Yalnız tipime bak şurada. <laughs> Tipime bak. Bu da Doğa arkadaşlar. Benim kuzenim, biliyorsunuz zaten. Erciyes'te işte bir gündü bu da. Bu benim 4. sınıfta mezun olduğum okul. Okul. Okul ne ya? Okul. Bu şey Barbaros ilkokulu. Ama ben bu okulda çok eğleniyordum ya. Gerçekten çok güzel anılarım var bu okulda benim. Çok seviyordum da, müdürü de çok tatlıydı bence. Yani bize hep iyi davranıyordu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu benim küçüklüğüm. Yani burada görüyorsunuz, bu benim küçüklüğüm. Yani bu 2012-2013 yıllarında çekilmiş bir fotoğraf. <laughs> Saçıma jöle sürmüşüm ve burada yatağın üstünde <laughs> duruyorum. Beni de çekmişler. Allah'ım ya. Bu benim ders programım arkadaşlar. Çok yoğun ders yapıyorum ben. Bu da benim Instagram'da, TikTok'ta, ondan sonra işte Google'da sürekli kullandığım şey. İşte fotoğraf. Ama bir tek YouTube'da kullanmadım ya. Neyse. Burada oyunda ikimiz de mecha şeyler almışız diye fotoğraf çekmişim. Öyle yani. Bu fotoğrafı öylesine çekmiştim. Bu annemin telefonu. Şu anda video zaten annemin telefonundan çekiyorum. Normalde videoları şundan çekiyorum ama telefona aktaramıyorum. Evet. Bu dediğim gibi öylesine çekildiğim bir fotoğraf. Kılıfını çıkartıp portresini denemiştim telefonun. Ve bence de güzel.
Burada 23 Nisan'da, bu yıl 23 Nisan'da kuzenlerimde kalırken ki şeyim, fotoğrafım. Burada ekmek almaya yok, ekmek değil, şoka gidiyorduk. O zaman çekmiştim tabii, fırsat bulmuşum, ayna bulmuşum, güzel giyinmişim, çekeyim dedim. Bu da ablam, videolarda kendini göstermeyen, sesini çıkartmayan kişi ablam. Evet, yine aynı fotoğraf. Bu benim babama yaptığım bir edit, babalar gününde veya doğum gününde yapmıştım bunu. Bunu izlemeye gerek yok. Aynı şekilde bu da. Bu benim kuzenimin çocuğu arkadaşlar. Yani gerçekten çok tatlı. Yani yeğenim sayılır benim. Çok tatlı. Ben çok seviyorum. Bir ara onunla da video çekerim. Brawl Stars falan oynarız. Bu da işte şu ortadaki yine yeğenim. Soldaki de Doğa ile beniz. Yani Doğa ile benim. Bu fotoğraf <laughs> geçen sene çekindiğim çok saçma bir fotoğraftı. Bu fotoğrafı zaten sevmiyorum. Instagram'a bir yere koydum, kaldırdım ondan sonra. Yani gerçekten çok gereksiz bir fotoğraf. Evet, bu benim doğum günüm. Bu sene doğum günüm. Arkada da anılara bakıyoruz işte. Meyveli pasta almıştık. Nice senelere oğlum yazmışlar. Burada Mersin'de Kuşumato sokağında bıyıklı reisle fotoğraf çekilmiştik. Yalnız elini koyacağım diye gösterip şöyle yapmış adam. Neyse. Aynı şekilde bu da. <laughs> Bu da geçen sene yazın işte forma giderken Yağız'a gözlük almıştık bir tane. Yağız da şu. İşte benim <laughs> Allah'ım ya, yeğenim. İşte o zamanlar gözlük almıştım. Formun içinde bile çıkartmıyordu yani. O zaman çekmiştim bunu. Bu da aynı şekilde zaten story'imde vardı bu. Story'e atmıştım. Bu da benim hocam arkadaşlar. İngilizce hocam. Etüte gidiyordum. O zaman işte İngilizce hocam. Yani seviyordum ama Hakkari'ye gitti. İşte tayin oraya çıktı. Başka da fotoğraf yok. Screenshotlar falan var. Ama onlara bakmayacağız. Evet arkadaşlar, yani bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Konuşamıyorum. Screenshotlara falan bakmayacağım. Çünkü genellikle saçma şeyler bunlar. Neyse arkadaşlar, yani bugünkü video bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bu arada 338 abone olmuşuz. 400'ü göremedik bir türlü. 500, 600, 1000'e kadar şey var arkadaşlar. 1000 abone olduğumuzda büyük çekiliş var. Büyük çekilişte arkadaşlar aranızdan tam 5 kişiye Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Yani bu gerçekten bir büyük çekiliş. 90 lira, 90 lira, 90 lira, 90 lira, 90.
450 lira yapıyor. Yani. Evet, neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.